Yine sensizliği yaşamaktayım. Yorgun ve kırık bir akşamın sessizliğinde. Sen yoksun yanımda ama ben hayalinleyim. Bir türlü zihnimden söküp atamadığım ve kaybolur korkusuyla gözlerimi hiç açmadığım, kalbimi besleyen hayalinle. Böylesi de güzel belki de, seni hayallerde yaşatıp hayallerde özlemek ve seni yine orada sevmek. Seversin umuduyla ömrünün son demine kadar bile olsa beklemek, seni uzaktan sevmek yani. Yüreğimin donduğu bu saatlerde sevdan ısıtır bedenimi, tüm benliğimi. Bir umut olur sevdan, beni yaşatan, hayata bağlayan. Bir bahar olur da yüreğimde yeşertir sevgimi. Ama sen nereden bileceksin seni sevdiğimi? Bakışlarımın sende anlam kazandığını, hasretinle yaşayan bu yüreğin sana koşmak isteyişindeki coşkusunu ve bu sevdamın beni zamansızca ve aniden ağlatacak kadar büyük olduğunu nereden bileceksin? İçimdeki o yemyeşil umutlarımla sana koşuyormuşçasına kapatıyorum yorgun gözlerimi uykuya. Beni anla be yarim, sen bana umut vermiyor olsan da bu benim umuda sözüm.